Arkadaşlar merhaba. Sizlerle bu videomuzda önemli bir konu olan tümler açı, bütünler açı ve ters açı konularından bahsedeceğiz. Daha öncesinde açı çeşitlerini birlikte incelemiştik. Şimdi ölçülerin toplamı 90 derece, yani dik açıya eşit olan açılar tümler açılardır. Eğer iki açı var ve bu iki açının ölçüsü toplamı 180 derece ise biz buna bütünler açı diyoruz. Bunun öncesinde biz komşu açı, eş açı kavramlarını gördük. Eğer komşuysa yan yana olacak, ortak bir ışına sahip olacak, ortak bir köşeye sahip olacak. Bakın burada ABC ile CBD komşu tümler. Benim anahtar kelimem tümler olması. Eğer iki açı tümler açı ise neydi? Bu ikisinin toplamı 90 derece olacak. Hemen 90'dan 28'i çıkartıyorum. 62 derece olarak buluyoruz. Tümler demek iki açının ölçüsü toplamının 90 derece olması demek. Bakın bir diğer örnekte şöyle söylemiş. A, B, C ve C, B, D komşu bütünler. Bütünler dediğimde dümdüz bir açı aklıma gelecek. Burada komşu bütünler demek dümdüz bir açı aklıma gelecek. Yani ölçüsü toplamı 180 derece olacak. Bakın 35 ile neyi toplarsak 180 eder? Hemen 180'den 35'i çıkartıyoruz ve 145 derece. Yani burada soru işaretli yere 145 derece gelmeli. Aynı zamanda biz dümdüz açının doğru açı olduğunu daha önceki videolarımızda da görmüştük. Bakın iki tane soru var. Bu sorularda, bu soruda bize tümlerini bul diyor. Yani burada yazan sayıları 90 dereceyi tamamlayanları bizden bulmamızı istiyor. Şimdi 38. 38'in üzerine ne eklersem 90 olur diyorum. Hemen yazıyorum 52. 27'nin tümleri, yani ben 27 ile neyi toplarsam 90 olur diyorum. 63 derece. 50'nin tümleri, neyi toplarsam 90 olur? 40. Şimdi burada yaptığımız şeyler şu aslında. 90'dan 50'yi çıkart, 40 yaz. Peki 40 demiş. Neyin tümleri? Yani 40 ile neyi toplarsam 90 eder? 50. Bakın burada verilen sayılarımızı 90 dereceden çıkarttık ve tümler açılarını bulduk.
Bir sonraki sorumda ise bana şundan bahsediyor. Açıların bütünleri. Bütün deyince aklımıza dümdüz bir açı gelmeli. Yani doğru açı. Ölçüsünü ben bunlarla neyi toplarsam 180 eder diye düşünmeliyim. Hemen 180'den 12'yi çıkartıyorum. Ne yazıyorum 180'den 12 çıkarsa? 168 derece. Ben 180'den 32'yi çıkartıyorum. 38'i hemen 142 derece yazıyorum. Bütünler demek iki açı birbirini 180 dereceye tamamlamalı. Hemen bunu da yapalım. 180'den 30'u çıkarttığımda 150 derece olarak buluruz. İki, bu bilgiyi bildikten sonra tümler ve bütünler açıyla alakalı yapamayacağımız bir soru kalıbı yok. Diğer soruda bakın bu cümleler karıştırılabiliyor. 30'un tümlerinin bütünleri. Yani ilk önce 30 sayısının tümlerini bul. Bu ilk cümleyi yapalım. 90'dan 30'u çıkarttım. Artık 60. 60'ımız bizim tümleri mi? Hemen yazıyorum. Tümleri. Bu açının bütünleri. Yani artık bizim 30'la herhangi bir işimiz kalmadı. Ne yapacağız? 180'den 60'ı çıkartacağız. Aradığımız cevabı 120 derece olarak bulacağız. Şimdi bu kalıp bir soru. Şu açının bütünlerinin tümleri diyebilirim. Mesela deseydim ki 140 derecenin bütünlerinin tümleri. O zaman ne yapacaktım? 180'den 140'ı çıkartacağız. 40. 40'ı 90 dereceye tamamlayan açıyı düşüneceğiz ve biz buna 50 diyeceğiz bakın. İlk cümleyi yaptıktan sonra artık bulduğum sayı ile devam ediyorum. Bütünler dediği için 180'den çıkarttım ve yaptım. Bunlarla alakalı sorular daha önce öğrendiğimiz cebirsel ifade, yani bir cümleyi, matematiksel cümlesini cebirsel ifadeye dökerek de bunları çözebiliriz veya semboller kullanabilirsiniz. Çünkü tümler iki açı var. Diyeyim ki birinci açımız bilmiyorum. Bir de diyeyim ki ikinci açımız bilmiyorum. Bir açı diğerinden 30 derece fazla demiş. Fazla dediğinde biz hangi işlemi yapıyorduk? Toplama işlemi. Diyelim ki birinci açı mesela yıldız olsun. İkinci açı bundan 30 derece fazlaysa yıldız artı 30. Bu açılar tümler açı. Yani bu iki açının ölçüleri toplamı kaç derece olmalı? 90 derece olmalı. Yani şuna bakacağız. Bir tane bilinmeyen burada var. Bir tane de burada var. İki tane bilinmeyen. 30 ile neyi toplarsam 90 olur? Burası 60 olmalı. Aynı sayıdan iki tane Yani ben 60'ı bakın 2'ye böldüğümde 30 olarak buldum. Demek ki benim bir tane açım 30, diğeri de bundan 30 fazla 60'mış. Soruda bize küçük açıyı soruyor. Aradığımız cevap 30 derece olmalı arkadaşlar. Bakın önemli olan bilgi, tümler diyorsa 90 derece yapacaksın, bütünler diyorsa 180 derece. Ard arda sorduğunda şunun tümlerinin bütünleri. Önce ilk cümlede tümler veya bütünleri bulduktan sonra bulduğun sayı ile işleme devam edeceksin. Soruda verilenle değil artık. Şimdi gene böyle cebirsel ifade olarak yazabilmemiz gereken bir soru var bakın. Ölçüsü tümleyeninin 4 katı. Tümleyen ne demek? İki açının ölçüsü toplamı 90 derece olsun demek. Şimdi iki tane açı var. Birinci açı diyeyim gene. Buraya da yazalım ikinci açı. Birinci açı ve ikinci açı tümleyen demek onu 90 dereceye tamamlayan açı demektir arkadaşlar. Şimdi birinci açıya yıldız dersem veya birinci açıya kutucuk diyeyim. İkinci açı bunun 4 katı. Kat dediğimizde biz çarpma işlemi yapacağımızı biliyoruz. O zaman 4 tane kutucuk var bakın. 3, 4 tane kutucuk. Şimdi burası tümleyen. Tümleyen demek hemen ilk cümlemi unutmadım 90 derece. Bu ikisinin toplamı 90 olmalı. Hemen 90 derece. Burada kaç tane bilinmeyen var? Bakın burayı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi 90 ise bir tanesi nedir? Hemen 90'ı 5'e böldüğümüzde 1 kere 5, 5 gitti. 40, 40'ın içinde 5, 8, 18'miş. Burada yani küçük açımız 18, büyük açımız da bunu 90 dereceye tamamlayan açı 72'ymiş arkadaşlar. Bakalım bir de ters açımız var. Ters açı demek ne demek? Ters açı farklı yönlere bakan, zıt yönlere bakan açılara ters açı diyoruz. Ters açıların ölçüleri birbirlerine eşittir. Bakın burada ters açılar nereler? Bakın üste bakan ile yukarı bakan ile aşağı bakan açı veya burada sağa bakan ile sola bakan açı ters açıdır ve ters açıların ölçüleri birbirlerine eşittir. Mesela burada bakın bu düzenekte böyle bir doğruların kesiştiğinde ters açı neresi bakın. Burası 95 ise 95'in tersi burası 95 olmalı. Bakın burası soru işareti, burası da aynı. Ama ben dümdüz doğrusal bir çizgi görüyorum. Doğrusalsa 180 derecedir.
Hemen 180'den 95'i çıkartıp soru işaretli yere 85. Bakın 85 yukarı bakıyor. Aşağı bakan da gene 85 derece olmalı diyoruz arkadaşlar. Ters açı farklı yönlere, doğrusal bir şekilde zıt yönlere bakan açı. Yani yamuk bir şeyde ters açıdan söz edemeyiz arkadaşlar. En sonuncusunda bakın tam tur dönüyorsam, şöyle bir tam tur dönüyorsam bunun adına tam açı diyoruz. Ve tam açı kaç derece? 360 derece demek arkadaşlar. Bakın 101 var, 97 var. Toplarsam ne yapar? 198. Ama buranın komple tamamının 360 derece olması için hemen gelin 360'dan 198'i bakın çıkartalım. 2, 6 ve 1. Demek ki buraya, şu boyadığım yere, soru işaretli yere 162 derece gelmeli. Ters açı demek farklı yönlere bakan, ölçüleri aynı olan açı demek. Dümdüz ise doğru açı, tam tur atıyorsa da arkadaşlar tam açı ve 360 dereceye eşit oluyor. Bu videomuzda da tümler, bütünler, ters açı, işte tam açı konularından söz ettik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.